Evet, bugün Tesla Model Y Standard Range araç alınır mı, alınmaz mı? Eksileri, artıları. Biz aldık, 5000 kilometredir kullanıyoruz. Pozitif yanları nelerdir? Negatif yanları nelerdir? Size anlatmak için bir video hazırlamaya karar verdik. Pozitif yanlarını ve negatif yanlarını tamamıyla tüm ayrıntılarıyla anlatacağım ki kafanızda hiçbir soru işaretinin kalmamasını istiyorum bu konuyla alakalı. Şimdi arkadaşlar, ben bu aracı kıyaslamadan önce şunu bilin ki en az 7-8 adet sıfır araç aldım. Daha önce işte arkadaşlarımdan aldığım, kullandığım araçlarım oldu. Ama en önemlisi ben bu aracı almadan önce yaklaşık olarak 4 gün boyunca long range aracı kullandım. O araçta da uzun yol yaptım. Aslında tüm kıyaslamalarımı hem benzinli araçlara göre hem elektrikli bir long range'e göre de yapacağım. Yani tüm anlamıyla her şeyi kapsayacak bunun içerisinde. Eşimizden, dostumuzdan hani arada işte aldığımız işte bir tok oldu, kullandığımız oldu. Hani onları saymıyorum. Test ettiğimiz vesaire. Hani onları saymıyorum. Uzun olarak kullandığım kendi araçlarıma göre kıyaslama yapacağım. Yani bunu bilin istedim. Olarak bahsetmek istediğim konu, Tesla markası dünyada, bütün globalde yani size akıllı bir cihaz satıyor. Yani öncelikle telefonunuzdan aracınızı kontrol edebiliyorsunuz. Aracınızın iç ısıtmasını görebiliyorsunuz. Bir yolculuğa çıkmadan önce 10 dakika öncesine programlayıp arabanın klimasını otomatik açabilirsiniz. Güvenlik modunu kullanıp aracınızı herhangi bir yerde bıraktığınızda aracınızın başına bir şey geldiğinde onu kayıt altına alabiliyor veya anlık olarak kamerasına bağlanıp aracı görebilirsiniz. Etrafında neler oluyor diye. Ve aracınıza sürekli güncelleme geliyor. Güncelleme geldikçe araca bir yenilik geliyor. Bir şeyler ekleniyor. Yani aslında bir iPhone gibi düşünebilirsiniz. Elinizdeki bir akıllı bir cihaz. Sadece araba değil. Yani örneğin bir yere kampa gidiyorsunuz. Bunu yurt dışında çok yapıyorlar. Örneğin bir yere kampa gidiyorlar ve kampta aracı kamp moduna alıp o gece size belli bir sıcaklıkta kabini bırakabiliyor. Size bunu sağlayabiliyor ve %7-8 şarjını yiyor sadece. Yani her anlamda teknolojik bir cihaz olduğunu hissettiriyor. Yani bu birinci önceliğimizdi. Yani benim bu aracı alırken ilk önceliklerimden, ilk önem verdiğim konulardan bir tanesiydi.
Benim gibi şehirler arası yolculuk çok fazla yapan birisiyseniz otopilot size epey bir faydalı olacaktır. Araç kendini iki şerit arasında ortalayıp dönüşlerde de olsa fark etmez yolculuğuna devam edebiliyor ve etrafındaki cisimleri algılayabiliyor. Etrafındaki cisimleri algılaması demek sizin 4-5 saat yolculuk yaptıktan sonra biliyorsunuz refleksleriniz azalacaktır. Fakat aracın burada kendine göre bir önlem almasını sağlayacaktır. Yani karşınızda köpek çıktığında vesaire.
Arkadaşlar, şehir içi de böyle otopilota aldığımda öndeki araç hareket ettiğinde otomatik olarak kendi hareket ediyor.
Ayaklarım hiçbir şekilde pedala temas etmiyor.
Mesela bakın bak burada çizgiler epey bir kayboldu. Şu an çizgileri algılamakta zorluk çekiyor. Keskin bir dönüş var. Tamamen kendi dönüyor. Bakın mesela burada bıraktı. Yani bu size iyi bir örnek. Çizgi belli olmadığı için kullanamadı. Bir diğer sorun da maalesef tabelalarımız. Tabelalarımız çok kötü. 30'la vesaire gidildiğini zannediyor. Tabelalarda 30 yazdığı için. O olay kötü. Sinyalde dönüşte otopilotu tabii ki kullanamıyoruz. Şimdi teknolojisine değinmişken bir diğer teknolojisi de aslında beni mest eden konulardan bir tanesi adaptif far teknolojisi. Arkadaşlar ben gece çok yolculuk yapıyorum. Hani sizi bilemeyeceğim ama ben inanılmaz keyif alıyorum. Size öyle söyleyeyim. Çünkü biz işte Marmaris eşimle beraber Marmaris'e Datça'ya yola gittik. Gece zaten yollarda hiçbir şey yok ve sürekli ben uzun açmak zorunda kalmadım. Benim için yolu sürekli aydınlatan, benim yerime düşünen bir araç var. Veya otoyolda araba kullanıyorum. Karşıdan gelen araca farını kısıyor, benim önümü açıyor. Ya bu inanılmaz iyi bir şey. Kullandığınızda yani siz de bunu anlayacaksınız. Diğer araçlarda bakın, diğer araçlarda şu var. Hani dönerken sana işte o yeri aydınlatıyor. Böyle bir şey değil. Yani adaptif far tam anlamıyla teknoloji harikası bir sistem. Biraz da araba özelliklerine gelelim o zaman. Araba özelliklerinde benim sevdiğim, yani bu zevk meselesidir. Diğer mesele ses sistemi. Ben ses sistemine bayılıyorum. Yani daha önce birçok marka aracın en iyi ses sistemlerini kullandım. Veya kendim de ses sistemi, ilk aldığım araca ses sistemi yapmıştım mesela. <laughs> Gençlik heyecanı diyelim. Ses sisteminin kalitesinin ne demek olduğunu çok iyi bilen biri olarak bu konuda mütevazı olamayacağım. Aracın ses sistemi çok kaliteli. Size içeride premium bir hava hissettiriyor. Yolculuktan keyif almanızı sağlıyor. Herkes için bu konu önemli olmayabilir ama benim için önemli. Şimdi long range'i ben kullanırken araç malum 4 çekerdi. Akıllı bir 4 çeker sistemi var. Araç sürekli 4 çekerde değil. Ama size yani ihtiyaç duyduğunuzda devreye girdiği için yol tutuş anlamında bir keyif veriyordu. Fakat bu araç arkadan itiş. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Arkadan itiş araba kullanmak bazen size kötü hissettirebilir. Neden mi? Bir virajda gaza basarsanız, malum bu arabanın da torku çok çok yüksek ve anında size o torku verdiği için araba sizi savurur. Bu size güvensiz hissettirebilir.
Ama şunu eklemek istiyorum. Ben yıllarca arkadan itiş pick-up araç kullandım. Yani 4 çekerde olduğu oldu ama genelde hep arkadan itişte kullandım. Yani bir arkadan itiş arabanın ne demek olduğunu iyi biliyorum. Bakın arkadan itiş bir BMW 320'de kullandığım da oldu ama onunla kıyaslamayacağım. Yani arkadan itiş olarak zevk verdiği hissiyat çok çok iyiydi. Aslında bu araçta arkadan itiş olmasına rağmen elektronik sistemlerin o kadar iyi olmasından dolayı size bir güvensizlik vermiyor. Araba sizi savursa da o toparlamayı kendi yapabiliyor. Bu benim için bir sorun değil ama bazı kullanıcılar için bu sorun olabilir aslında. Bunu belirtmek istiyorum. Benim gördüğüm arkadan itişli araçlarda Mercedes, BMW klasmanındaki araçlar için söyleyelim. Tesla Model Y Standard Range bu araçlardan aşağı kalır yanı yok. Size güvensiz hissettirmiyor. Fakat arkadan itiş tecrübeniz gerçekten olması gerekiyor. Çünkü şunu söyleyeyim. Benim dediğim gibi ben 4 çeker arabada kullandığımda şu problemi yaşadım. Yani araba sizi savurdu diyelim. 4 çeker arabanız var. Anında olur. Anında hani direksiyonu terse çevirdiğinizde ne yapar? Anında alır araba kendini. Ama dikkat edin, çok hızlı çevirirseniz araba oraya da savurur. Bakın 4 çekerde bu vardır. 2 çekerde direksiyonu terse çevirdiğinizde araba kendini tekrar atmaz. Toplar. Yani benim ne demek istediğimi iyi profesyonel sürücüler anlamıştır. 4 çeker de her zaman için çok güvenli değildir. Arkadan itişte de ben dediğim gibi bir problem yaşamadım. Bu biraz da kullanıcıyla alakalı. Bazı alanlarda dikkat etmeniz gerekiyor araca. Diğer konu, bahsetmek istediğim diğer konu da güvenlik konusu. Arkadaşlar şu anda biz Avrupa'nın güvenilirlik testlerinden en yüksek puanı almış olan araca biniyoruz. Yani bunu bilmenizi istiyorum. Sürücü olsun, yanındaki yolcu olsun, arkadaki yolcular olsun. En güvenlikli arabalarından bir tanesine biniyoruz. Ben otomotiv sektörünün içerisinden birisiyim. Bu arabada arka şasi, ön şasi binlerce saç parçanın birleşiminden oluşması gerekirken tek parça alüminyum şasiden oluşuyor. Bunu hafife almayın. Bu araba bu sayede burulmuyor. Yani herhangi bir büzülme, burulma, kırılma yaşanmıyor araçta. Şasisi normal bu araçlara göre ileri seviyede sağlam bir şasiye sahip bu araç. Ayrıca bunun içerisinde bir batarya grubu var. Bu batarya grubu komple alüminyum şasinin içerisinde. Nereden biliyorum? Otomotiv sektöründe dediğim gibi olduğum için mesela biz TOGG'un bataryalarının oturduğu alüminyum şasiyi işliyoruz.
Size öyle söyleyeyim. O oturduğu gövdenin ne kadar sağlam olduğunu sadece TOGG'tan bile biliyorum. Tesla'da da yine aynı sistemin olduğunu, aynı alüminyum gövde tipinin benzer olduğunu söylemişlerdi. Demek istediğim güvenlik bu arabada üst seviyede. Ayrıca bir de bunun üstüne elektronik sistemler eklenmiş durumda. Bahsetmek istediğim diğer konu da aracı diyelim ki bir yola çıktınız ve uzun yol kullanıyorsunuz ve şarjınızın biteceği noktayı veya şarj edeceğiniz noktayı araçta haritalarda işaretlediniz. Yani bir durak eklediniz ve bu şarj noktası diyelim. Araç burada şarj olacağını bildiği için o istasyona gelmeden önce batarya ısıtmayı açıyor, aktif ediyor. Sizin şarj istasyonunuza yanaştığınızda en kısa sürede en hızlı, en verimli şarjı almanız için önceden sizi hazırlıyor. Bakın bunu bile bir algoritmayla düşünülüp yapılmış bir araçtan bahsediyorum. Yani her noktası en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir araç. Arkadaşlar elektrikli araba alacaksanız benim düşüncem evden veya ofisinizden şarj imkanınız olmalı. Türkiye'deki şu andaki şartlara göre bence böyle. Şu anki menzillere sunulan herhangi bir araç, bakın fark etmez. Yani herhangi bir araç alın, bence elektrikli bir araç alıyorsanız evden veya ofisinizden şarj etmelisiniz. Neden mi? Şimdi şehir içi 300 kilometre menzil, 400, 200. Bakın evden şarj ediyorsanız gece geliyorsunuz, şarjı bırakıyorsunuz aracı, %100 sabah çıkıp gidiyorsunuz. Şarjınızın menzilinizin ne önemi var ki? Zaten şehir içi yapacağınız menzil 150, 160 kilometre maksimum. Yani şehir içi menzilin aslında hiçbir önemi kalmıyor evden şarjınız varsa. İsterseniz araba 250 kilometre gitsin. Bir önemi yok. Menzil size şehir dışında lazım. O ayrı bir konu. Bir diğer konu da bu evinize, ailenize sağladığı yakıt ekonomisi. Evden şarj ederseniz veya ofisinizden, biz Bursa'dayız. Bursa'da ikamet ediyoruz. Ve maalesef Bursa'nın ÜEDAŞ elektrik tedariğini sağlıyor. Diğer illere göre daha pahalı satıyor. Hatta bizim oturduğumuz mahalleye daha da pahalı satıyor. Yine de ona rağmen ben aracımı 120 TL'ye dolduruyorum. Bakın 120 TL. Yani 130 olsun fark etmez. 130 TL. Ben 130 TL ile 300 kilometre rahat rahat şehir içi kullanabiliyorum. Bugün bunu bir motosiklet dahi sağlayamıyor. Kısacası bedavaya gezebiliyorsunuz. Evden şarj ederseniz. Eğer ki uzun yol yapan bir insansanız evden %100 şarj edip uzun yola gittiğimde bir 300 kilometreyi tamamlayabiliyorum. Az buz bir yol değil. Yani 120 TL'ye ben yine şehirler arası yolda 300 kilometre tamamlayabiliyorum.
O zaman biraz da aracın iç kısmının olumlu taraflarından bahsedelim bu videomuzda. Yaklaş Anıl.
Gösterge panelinin olmayışı bize baştan tuhaf gelmişti. Çünkü alışmış olduğumuz tüm araçlarda gösterge paneli var. Fakat bu araç çok teknolojik bir cihaz olduğundan her şeyi de burada görmüş olduğunuz ekran üzerinden yönetebildiğimizden gösterge panelinin yokluğunu aramadık diyebiliriz. İkinci olarak aracın döşemelerinden söz etmek istiyorum. Evet, aracın içi çok mütevazı, gayet sade bir tasarıma sahip. Fakat ben buradaki ahşap detayı, güzel metal mat bitişli metal çıtayı ve onunla ahenk içinde duran mat deri yumuşak döşemelerden gayet etkilendim. Bu kimliğine, kendi ruhuna uygun olduğunu düşünüyorum. Aslında çok da kullanışlı bulduğum nokta depolama alanları. Buradaki bardak tutucular gerçekten termoslarımızı iyi bir şekilde muhafaza ediyor. Neden bu noktaya değinmek istiyorum? Bazı araçlarda, bizim de daha önce sahibi olduğumuz başka bir marka araçta biz çok uzun yol yapıyoruz. Buraya koyduğumuz termosların içerisinde kahve oluyor ve sallanabiliyor. Sallandığında da dökülme yaşayabiliyoruz. Bundan kaynaklı buradaki derinlik yeterli. Belki standarttır bilmiyorum ama önceki aracımızda böyle bir sıkıntımız vardı. İkinci olarak yaklaş. Buradaki depolama alanı. Bakın zaten görüyorsunuz. Depolama alanı çok derin. Ve bunun içerisine pek çok şey koyabiliyoruz. İkinci olarak iki tane şöyle telefonlarımızı da koyduğumuz otomatik şarj eden alan.
Alan.
Diğer bir depolama alanımızı da göstermek istiyorum. Bakın burada yine kol kısmında gayet derin. Şurada aydınlatması da var. Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Bir depolama alanımız daha var ve burası da gayet kullanışlı. Ve son olarak torpido. Evet, ilk başta bu torpidoyu buradan açmamız bize bir, yani bana daha doğrusu değişik gelmişti. Anıl teknolojiye çok çabuk adapte olabilen biri. Fakat ben öyle değilim. Buradan torpido gözünü bu şekilde açıp manuel bir şekilde kapatıyoruz. Torpidonun da büyüklüğü gayet yeterli. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Anıl göster orayı. Kapı kolu. Kapı kolunun depolama alanının derinliği yine çok güzel. Ve oraya da aynı şekilde termos koyabiliyoruz. Veya başka şeyler. Şu an mesela benim gözlük kabım var. Aynı şekilde içerisinin kumaşla kaplı olması bu tıkırtıların önüne geçiyor. Biz daha önceki aracımızda bu uzun yolda tıngırdamalarla ilgili gerçekten sıkıntı yaşıyorduk. Çünkü ikimiz de sese karşı hassas insanlarız. Bu içerisinde döşeme olması bizim için büyük bir artı. İstersen arka tarafa geçelim ve arka tarafın rahatlığından, hacminden de biraz söz edelim. Bu alandan bahsedelim, yolcu kısmı. Şimdi aynı yumuşak alanlar, döşemeler yine burada da kullanılmış durumda. Örnek veriyorum, yine burada yolcu kısmında, bakın burada da halı flex döşeme var.
Burada yine küçük bir depolama alanımız var. Zaten buradan bahsetmeme gerek yok herhalde. <laughs> Şaft tünelinin olmadığından.
Şaft tüneli olmaması çok büyük bir etken.
Evet, bazı araçlarda hala var ama doğuştan elektrikli araçlarda zaten böyle bir sıkıntıyla karşılaşmıyoruz. İkinci olarak aydınlatmalar. Bu aydınlatmalar gece gerçekten çok kullanışlı. Yine aynı şekilde bakın şu askı yerlerini de şöyle göstermek istiyorum. Cam tavanın güzelliğinden söz etmeyeceğim bile ama keşke Tesla buraya opsiyonel olarak bile olsa bir perde ekleseydi. Neden? Çünkü gerçekten bizim şöyle bir deneyimimiz oldu. Olumsuz kısmından söz etmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta Marmaris'teydik ve Marmaris'te hava sıcaklığı 43-44 dereceleri buldu. Dolayısıyla ısınmadan kaynaklı buranın ateş gibi olduğunu söyleyebilirim. Perdemiz olsaydı bizim için daha iyi olabilirdi, değil mi dış ses Anıl?
Evet.
<laughs> Benim boyum 1.69. Çok uzun biri <laughs> değilim. Fakat en azından şöyle göstermek isterim ki epey bir mesafemiz mevcut.
Yolculuk için gösterdiğimiz alan. Yani iki kişi çok rahat bir şekilde burada yolculuğunu gerçekleştirebilir. Ortada çok iyi bir alan kalıyor. Tavan yüksekliği yine aynı şekilde. Burada görebilirsiniz.
Evet, Anıl'ın boyu 1.85. Dolayısıyla hala epey bir alanın kaldığını.
Evet, mesafe kalıyor. Diz mesafem. Bakın diz mesafem. Şöyle.
Buradaki yolcu koltuğu, öndeki yolcu koltuğu en arkada şu anda. Son olarak kapılarımız yolcu kısmında yine aynı sürücü kısmında olduğu gibi otomatik açılıyor. Depolama hacimleri çok geniş. Hatta burada ekstradan şöyle gizli bir alan var. Bir de ön tarafından da söz edelim mi? O zaman ön bagajı da bir gösterelim. Burada da küçük bir depolama alanımız daha mevcut. Valla uzun yolda çok kullanışlı. Test edildi, onaylandı. 10 gündür tatildeydik. Her bir parçasını kullandığımıza eminim.
Olumlu yanlarına devam edersek aracın MTV'si ve ÖTV değerleri. Aslında bu aracı biz Avrupa'daki bir vatandaştan %10 daha fazla değere satın alıyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Avrupa'daki adam %20 KDV ödeyerek sadece arabayı satın alabiliyor. Biz %10 ÖTV artı %20 üstüne KDV ile satın aldık. Bu çok büyük bir avantaj. Arabanın 1.791 gibi bir fiyata sahip olmasını sağlıyor. Şu andaki bu eşdeğer benzinli araçları bu değerlerin bir şekilde yaklaşamazsınız bu standarttaki bir araç alırken. Bu önemli bir kıstas. Long range için ise şundan bahsetmek istiyorum. Maalesef o araçlar %60 ÖTV'de. Bizim tercih sebebimizde tercih edememe sebebimiz arasında bu ÖTV vardı. %60 ÖTV'de olduğu için aracın fiyatları çok yukarıya geldi. Her yıl ödenen motorlu taşıtlar vergisi malum. Bu aracın 10.000 küsür lira, yani 10.200 lira olması lazım.
Long range için veya performans için 36 ve 40 bin lira gibi bir değerlere ulaşıyor bu değerler. Her yıl ödenen. Geçen sene malum yaşanan depremden dolayı devletimiz TV'yi iki katı olarak aldı. Long range ve performans sahipleri çarpı 2 olarak ödediler. Yani 25 bin liraydı geçen sene, 50 bin lira gibi bir para ödediler. Türkiye şartlarında önemli bir para. Standart range'i tercih sebepleri arasında çoğu insanın bulunan bir sebep. Evet, şimdi Tesla Model Y Standard Range araç neden alınmaz? Birinci olarak zaten hep beni takip ediyorsanız biliyorsunuz ki biz bu aracı WLTP normlarına göre 455 km menzile göre aldık. Fakat şu anda EPA değerleri 393 km. O 393 kilometreye de zaten ulaşabilen aramızda pek insan yok. Yani menzil konusunda şu anda 53,5 kW net batarya kullanıyoruz. Şu bir gerçek, bu aracı bize satarken 53,5 kW olduğunu söyleselerdi çoğu insan, ben dahil tanıyorum ki bu aracı tercih etmezlerdi. Zaten sadece psikolojik olarak tercih etmezlerdi. Neden derseniz, çünkü aracın 53,5 kW bir batarya demek. Bakın 53,5 kW ve 55 kW batarya ve 50 kW batarya hangi araçlarda var? Aynı eşdeğer görebileceğimiz diğer araçlara göre bu öyle bir araç satın almadık. Biz 60 kW'lık brütü 62 kW olan CATL bataryalı bir veya BYD bataryalı geleceğini biliyorduk. Her neyse böyle bir araç satın aldık. Bu konuda umarım çok soru geliyor bana. Umarım Tesla bu konuyu yazılımla bir güncellemeyle çözeceğini düşünüyoruz. Tesla Türkiye'nin bu konuda devam eden duyarsızlığı canımızı çok sıkıyor. Kulaklarını kapamış durumdalar. Bu sorumuza cevap vermiyorlar. Herhangi bir bilgileri varsa bile bize herhangi bir bilgiyle dönüş yapmıyorlar. Globalde de kimseye ulaşamıyorum. Dediğim gibi globaldeki insanlar belki de zaten Türkiye'ye benim attığım mailleri gönderiyorlar. Hani cevap verin diye bu arkadaşa belki de onlardan da net bir cevap gelmiyor. Eğer ki sıfır alma takıntınız yoksa ve uzun yol çok fazla yapıyorsanız bence Tesla'da long range bakabilirsiniz. Neden mi? Menzil konusunda long range sizi epey bir rahatlatacaktır. Ve ikinci el fiyatları iyi long range'lerle standart range'lerin arasında sadece 200 ile 300 bin arasında bir fiyat farkı var. Bu motorlu taşıtlar vergisi ilave gelecek üstüne ama çok fazla uzun yol yapan bir insansanız emin olun buna değecektir. Diyeceksiniz ki sen neden almadın? Ben ikinci el araba bakmadığım için almadım. Hani dediğim sözümün de başında söylediğim gibi takıntınız yoksa bakabilirsiniz. Bu önemli bir kıstas. Şimdi size <laughs> en can sıkıcı noktalardan bir tanesine geleceğim. Trim sesi. Dediğim gibi ben 4-5 tane belki daha fazla sıfır araç aldım. Yani Clio aldım, Polo aldım, Golf <laughs> aldım.
508.
508 vardı daha önce. Arkadaşlar böyle takırtı yapan araba görmedim. Yani öyle söyleyeyim.
<laughs> Hemen yaklaşıyorum.
Gel. Ya bir bakın.
<laughs>
Bu ne arkadaş? Yani bakın mikrofonu göstereyim. Bu ne ya? Bu ne? Abi bunu kim yaptı ya? Hangi mühendis onayladı? Hani bu arabanın prototipleri yapılıyor. Biliyoruz, hepimiz sektörün içindeyiz. Prototiplerde kimse bakmadı mı abi buna ya? <laughs> Abi biliyoruz yani hani nasıl toplanıldığını bu arabanın, neler yapıldığını çok iyi biliyoruz.
Hayır hayır, asıl şeyi anlatmadın. İşte burası. <laughs>
Ya bak bu sorun, şunu söyleyeyim, bu sorun Golf'te de vardı. Tamam mı?
Evet.
508'de yoktu. Bu sorun Golf'te de var. Kabul ediyorum ya, tamam, hepsinde bu var. Bunun çözümü var. Bu basit. Bunu kabul ediyorum. Bu basit. Bu ne abi? Bu ne ya? Bakın buralarda yok. Kabul.
Evet.
Bunlar tamam. Bunları yapmışsın. Da abi bunu hiç mi test etmediniz ya? Test ettiniz biliyorum. Test ettiniz biliyorum. Nasıl test ettiğinizde. Kim onayladı abi bunun bu sürecini? <laughs> Elon mu onayladı arabayı çıkarın diye? Ne yaptı etti abi hani? Çok kötü. Yarın da mobil servis geliyor bu arada bana. Mobil servisle bu konuyu görüştük. Umarım onunla beraber, daha doğrusu o bir servis önerdi Bursa'da. Oraya götüreceğim aracı. Çünkü bu sorunları çözemem dedi. Aracı eğer ki o virajlarda bir gaza basma gibi bir eylem yaparsanız araba kendini savunur. Yani buna dikkat edin. Bu olumsuz yanlarından bir tanesi. Long range'de böyle bir şey başınıza gelmiyordu. Tesla Supercharger ağının Türkiye'de olmaması. Arkadaşlar bir Avrupa haritasını açın. Tesla Türkiye Tesla uygulamasından Avrupa haritasını açın. Bir Avrupa haritasındaki Tesla Supercharger'larına bir bakın. Tesla Türkiye'nin veya Tesla Global'in bilmiyorum bu konuda acilen Supercharger ağını genişletmesi gerekiyor. Bu yani işte Türkiye'nin altyapısı yok gibi malzeme veya Türkiye'nin işte şöyle sorunları var, çözüm süzlüğün arkasına sığınamazsınız. Tesla Supercharger istasyonlarının acilen çoğalması gerekiyor. Yerli ve milli girişimimiz olan TOGG'un Trugo istasyonlarını cayır cayır kullanıyoruz. Her yerde var. Her yerde. Her yerde müsaitlik var. Tüm ağları çalışıyor. Müşteri hizmetleri çalışıyor. Her şeyle çok iyi. Trugo olmasaydı biz Tesla severler ne yapacaktık bilmiyorum. Tesla Türkiye'nin servis ağı problemi. Sadece büyük şehirlerde var. Bursa'da da İnalları açtılar daha yeni. Sadece kaporta olduğunu biliyorum ama işte mekanik olarak da bazı şeyleri yaptıklarını söylediler. Daha deneyimlemedim, bilmiyorum. Sevimli bir dostumuz da buraya geldi.
Ne?
<laughs> Tesla servis alanı sadece bina değil arkadaşlar.
<laughs>
Bu bir algı. Yani insanlara güven veren bir algı. Ben mobil servislerle çözüyorum. Çöz. Yine mobil servisin devam etsin. Ama algı olarak bu insanlara marka algısı olarak bu güveni vermelisiniz. Yani bina olur, başka bir şey düşünebilirsiniz. Ne düşünürseniz düşünün. Tesla'nın sırf servis ağı yok. Herkes bunu şu anda söylüyor. Tesla Türkiye'ye yatırım yapmıyor diyor. Bu araçların tamponu değiştiğinde, farı değiştiğinde basit parçalar bunlar. Niye stokları yok? Niye aylarca bekliyoruz? Ben daha geçen gün kaportacımdaydım. Dedi ki ben TOG için 2 hafta bekliyorum maksimum, her parçası geliyor dedi. Bu burada üretiliyor değil konu. Almanya'da üretilmesi problem değil. Buraya malzemeler gelir. Ben dedi aynen öyle, stok olmaması.
Stok olmaması, stok.
Bana adam renk aramıyor ki kaportacı. Parça arıyor, far arıyor. Gelsin ben zaten yapacağım diyor, boyayacağım diyor. Yani demek istediğim şu. Tesla Türkiye acilen stoğa geçmeli. Acilen stok malzeme elinde tutmalı. En çok tüketilen malzemeler. Bu arabanın tamponu, arka tamponu. Bu tarz şeyler zaten değişecek. Ben size camlı stok tutun demiyorum. Yani işte bilmem ne elektronik mekanizmadaki, elektronikteki bir şeyi tutun demiyorum. Ama dışarıdaki aksamla ilgili mutlaka stok tutmanız gerekiyor. Anında cevap vermeniz gerekiyor. Servis alanında kesinlikle genişletmeniz gerekiyor. Marka algısını kırıyorsunuz. Dünyadaki Tesla'nın geldiği noktayı Türkiye olarak, Tesla Türkiye olarak kırıyorsunuz. Ki benzinli arabadan geçiş yapıyorsanız aslında bütün elektrikli arabalar için de geçerli. Siz, ben İstanbul'dan Antalya'ya 3 saatte giderim, 4 saatte giderim. İstanbul'dan İzmir'e 2 saatte inerim abi. Bu böyle hedefleri olan, bu şekilde araba kullanan bir insansanız bırakın Tesla'yı, komple elektrikli araca bence geçmeyin. Çünkü elektrikli araçlar 110'dan sonra menzilleri kat ve kat düşen araçlar. Hangi arabayı alırsanız alın. Bu elektrikli araçlar için geçerli olan bir şey. Yani 140 km hızla otoyolda giderim, 300 km giderim, 400 km giderim. Yok öyle bir şey. Belki long range için gidersiniz, belki. Ama standart range için zaten maksimum 140 ile otobanda basın, gideceğiniz hız 220 km. Yani bunu düşünerek, bunu hesap ederek alın. Kimse kimseyi kandırmasın. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Olumlu olumsuz tüm yorumlarımızı size aktarmaya çalıştık. Tecrübelerimizi aktarmaya çalıştık. Biz 5000 kilometreyi aşan Tesla Model Y Standard Range tecrübemiz var. Ondan önce de biliyorsunuz ki Long Range tecrübemiz vardı. Az da olsa. Şimdi asıl can alıcı soruyu soruyorum. Tesla Model Y Standard Range alınır mı?
Bu şartlar altında alınır.
Bence de alınır. <laughs> Bizden iki evetle geçti. <laughs> Araç. Alan arkadaşlar Allah tekerinizi düz bastırsın. Kaza bela vermesin. Hepiniz sevgi ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.